Pankart döndü. Koyalım. Koyalım. Evet. Şunu çevirelim. Şu anda kendisi işte görmüş olduğunuz gibi şu anda anaokulu bir yıldır kirasını ödemiyor diye pankart astı. Evet. Başvurdu. Arabasına pankart yaptırdı ve pankartın üzerine anaokulu bir yıldır kirasını ödemiyor yazdı.
on üç aydır kiramı alamıyorum. Daha önce de alamıyordum zaten. İcra yoluyla tahsil ediyordum. Ama son artık on üç aydır davayı kaybettiği halde istinafa gidiyor. İstinaf da şu anda kiracıyı koruyor. Bir yıl, iki yıl daha sürüyor bu davalar ve şu anda kira oturmadan yine içinde oturmaya devam ediyor. Dolayısıyla da bütün bizim gibi ev sahiplerini mağdur ediyor bu durum. Çaresiz kaldım. Çünkü e, yani yasal yollardan bekliyoruz. Kira ödeme hiç düşünmüyor. Ama işletme açık, çalışıyor, kendisi para kazanıyor. E, her türlü ihtiyaçlarını kendisi gideriyor ama bizler hiç düşünmüyor. Bizim kendi giderlerimizi, ihtiyaçlarımızı, ben emekli bir insanım.
Hı hı.
Buradan geçindiğimi de biliyor ama ona rağmen hiçbir şekilde kira ödemekle ilgili elini taşın altına sokmuyor. Ben de belki utanır dedim, böyle bir yol seçtim. Kira ödeyene kadar devam edeceğiz herhalde.
Arabayı burada bırakacağım.
Öyle gözüküyor. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Beğenmedi herhalde. Olmadı. Anaokulu mu? Hayır. Söküyor.
Açan yok.
Görüyorlar onlar seni.
Pardon. Ah, merhabalar.
Aynen, devam.
Bu kira ödenmediğine ilişkin iddialara yanıt vermek istiyor musunuz? Mülk sahibi geldi de. Yanıt vermeyeceksiniz. Tamam, teşekkürler.
Ses var. Adam soruyor orada. Abi konuşmadı ki, konuş konuş konuş. Yok, adam görmüşler oradaydı. Çekmenize gerek yok ya. Rahat ya.